Merhaba. Evet, burada horul horul uyuyan bizim Tombik. Diğer kediler nerede diye soracak olursanız hepsi dışarıda. Sabah karından duyurdum. Nefertiti, Tekir ve Yonga da geceyi zaten evde geçirmek, geçirmediler. Ben işe gitmeden çağırdım ama sesimi duymadılar ya da gelmek istemediler. Gece çağırdığımda da herhangi bir reaksiyon olmadı. Dolayısıyla onlar dışarıda kaldı. Yavru kedileri içeri almışım. Yavru kediler içeride rahat bir gün ve gece geçirdiler sıcak bir ortamda. Ama canları sıkılmış olabileceği için öğlen saatlerinde bu güneşli havadan yararlanarak onları dışarı saldım. Tombik gitmek istemedi. Onun keyfini hiç bozmadım. Diğer dört yavru kedi ve üç yetişkin kedi dışarıda şu an. Pencereyi açık tutacağım, tutabileceğim kadar da güzel bir hava var şu. Evet. Evet. Belki birinin geri dönüşü tutar. Kim bilir. Vurup kafayı yatmak isteyebilirler. Böyle olursa pencerenin açık olması onlar için iyi olacaktır elbette. Aslında çıkıp benim de dolaşmam gerekiyor ama hiç enerjim yok. Bulmam gereken iki belge var. Bunun için bile enerjimi harcamak istemiyorum. Bu arada çiçeklerin durumunu her gün kontrol ediyorum. Kediler bonsai'ye fazla bulaşmıyorlar artık ama bu çiçeğimle çok uğraşıyorlar. Kuruyan yaprakları alıyorum her gün. Giderek yaprak sayısı azalıyor. Umarım kurtarabiliriz. İki dalı kurtarsak bu iki yeni fidan ekmiş gibi olacak. Bundan memnun bile olurum. Saksı almam gerekecek. Hepsi o. Bunda bir gelişme var mı diye bakıyorum. Kedilerin çiçeği kırdıkları yer hafiften tomurcuklanmış gibi görünüyor. Eğer buradan yapraklar fışkırmaya başlarsa muhteşem olacak. Aa, burada bir yeni sürgün daha var. Bunu yeni fark ediyorum. İyi, bu çiçeğimizi kurtaracağız. Öyle görünüyor. Bu çiçeğimizi kurtaracağız. Her zaman böyle masum olsalar hiç sorun yok. İşte çiçekleri falan, saksıları devirip çiçekleri kırmak gibi huyları olmasa hiçbir problemimiz yok onlarla. Ne? Tabii ki. Tabii ki. Tamam, keyfini bozmayacağım ben. Bugünlük burada bırakacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.